Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyiz? Bugün İkitelli Depozito Alışveriş Merkezi'ndeyiz. İndirim çadırı adı altında garaj indirimlerindeyiz. Burada Tiffany Tomato var. Bayağı marka ürünler var. Şu an görüldüğü üzere kap- çoğu kapanmış vaziyette ama arta kalanlar gene de bizlere yeter. Bakalım neler var, neler yok. Şimdiki şanslı, talihli mağazamız burası. Ama çok yorgun olduğum için sadece fiyatları göstereceğim. Ee, artık geriye size böyle yerleri gezerek ne almak kalıyor. Oo, çok da güzel Latin kıyafeti olur bundan. <clears throat> Şöyle geri plandan alayım. Böyle bir model var. Pardon. Işıltılı takım sevenler. Ne kadar fiyatlar? Fiyatları göremedim şimdi. Elbiseler. iki yüz doksan dokuz liraymış elbiseler. Şöyle göstereyim. En azından ona göre siz de ilginizi çeker mutlaka. Burası iki yüz doksan dokuz lira. Burası iki yüz doksan dokuz. Hepsi Tiffany'nin. Uuu, ateş ediyor. Aynı fiyatlar hep iki yüz doksan dokuz sabit.
Hmm. Hepsi şık. Burası yüz doksan dokuz lira. Şurası iki yüz doksan dokuz. yüz doksan dokuz. Burası yüz doksan dokuz liraydı. Tekrar edeyim, burası Tiffany'nin satış mağazası, yani outlet bölümü. Kolay gelsin. <laughs> Evet. E, Hayallerini Erteleme YouTube kanalı. Olsun. Bunlar yeni mi geldi acaba? Hı, defoluymuş bu ürünler. Defolu ürünler de var demek ki. Hmm, şey arayacaktım. Hmm, montlar yedi yüz elli lira. Şimdi yavaş yavaş herkes gidiyor.
Burası biliyorsunuz otopark. Şu Tiffany'nin standında yarım kalmıştı. Bakalım buradan devam ederiz. <laughs> Oo, kimse kalmamış neredeyse. <clears throat> O zaman ben bu videoyu beş dakikada bırakırım. beş altı dakikada diğerinden tamamlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Depozito Alışveriş Merkezi İkitelli'deyim. Böyle güzel ürünleri gördüm. Sizlerden paylaşmak istedim. Ha, geçen günü ben geldim. Tabi buradan alışveriş yaptım. Tek tip fiyatlı bunlar. Şöyle bakayım. Fiyat aralıkları şu civarda. Sonra burası biraz aydınlık. Bunu göstermek istiyorum. yedi yüz küsür lira. Burada tişörtleri beden beden ayırmışlar. Şöyle L beden, L beden olarak M'ler burada. <clears throat> Şöyle göstereyim size, bakın fiyatı görün. <clears throat> Yani gerçekten denildiği gibi uygun, bayağı uygun fiyatlar var. Buradan ben marka ayakkabılar aldım. Fiyatları bayağı cazip. Bunlar erkek şortları, bayanlar falan. Şimdi genelde bayan izleyicilerim diyecekler ki benim için ürün niye çekmedin? Heh, bunlar kadınlar için. Şunlar kadınlar için. Yani bunlar kışlık ama yani en azından sezona hazırlık diye diyelim. Bir bakayım. Bu fiyatlar yüzde yüz düşmüştür de. Sonra
Ekstra bir daha düşecek. Yüzde elli. Tamam, şimdi oldu. bin beş yüz on altı.
burada böyle bir marka var. Ben daha önce görmemiştim bu markayı.
Gömleği düşmemiştik.
İlgilenenler için fiyat bu bantta.
Nakit olacaktı değil mi?
Şöyle fabrikanın ürünü var. Geçen günü geldim. Beş buçuk tane video çekebildim. Şimdi hafızası yetmedi telefonun. GoPro'yu da getirmedim. Gerçi şimdi de getirmedim GoPro'yu. Çünkü buradan sonra iki yüz on ikide bu indirim garajını açacaklar. Gelebilirsiniz. Kadın tişörtleri. Bu fiyatlardan indirim var mı? Ee, bir sabit fiyat var mı?
Yüzde elli inecek kasada.
Ha, kasada yüzde elli.
Etiket fiyatı yüzde elli.
Yani e, yedi yüz lira gibi bir şey üç yüz elli liraya mı iniyor?
Aynen.
Hmm. İyiymiş.
Ürünlerde yüzde elli indirim var.
Çoğu ürünlerde yüzde elli indirim var. iki yüz on ikide de yapacak mısınız o indirimleri? He? Evet, yapacağız. Çok güzel. Hamil'ın ürünleri. Ondan sonra şöyle. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz. Kanalıma abone oluyoruz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalımda kalın.